Evet, hepiniz hoş geldiniz. Geçen hafta Yuhanna İncil'ine bir giriş yaptık. Yuhanna İncil'inin tarihsel kanıtlarını inceledik. Bugün normal dersimize devam edelim. Evet, Yuhanna İncil'i 21 bölümden oluşuyor. Yazarı Yuhanna'nın kendisi Zebedi oğlu Elçi Yuhanna olarak geçiyor. İsa'dan sonra 80-85 arasında yazıldığını düşünüyoruz. Özellikle Yuhanna'nın Efes'te yaşadığı zamana denk geliyor. Bu kitabı yazdığı zaman. İreneus özellikle 80-85 yıllarına tarihlendiriyor Yuhanna İncil'ini. Ve Efes'te Patmos'a, bir Yunan adası olan Patmos'a sürgün edilmeden önce Yuhanna'yı yazmış olduğunu söylüyor. Evet, ana konu oğula iman et ve sonsuza dek yaşa ifadesi. Biraz sonra buna da bakacağız. Evet, genel olarak baktığımız zaman, genel taslağına baktığımız zaman Yuhanna'nın müjde ve sinoptik sorunları görüyoruz. Örneğin hazırlık var, açılış var, coğrafi hizmeti görüyoruz. Yahudiye'ye, Samiriye'ye, Celile'ye, daha sonra Yahudiye, Celile ve Yahudiye olarak tekrar dönüyor. Ve Mesih'in acılarından Mesih'in göğe alınışına geçiyor 18, 19, 20 ve 21. bölümlerde. İçerik olarak taslağa baktığımızda ön sözle başlıyor. Başlangıçta söz vardı, söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı diyerek başlayarak daha sonra Tanrı'nın kuzusu konusuna geçiyor. Evet, söz Tanrı'nın kuzusu, Mesih, daha sonra işaretler ve bu işaretlerin açıklamalarını görüyoruz. Birinci işaret arınma, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci işaretleri dördüncü bölümden altıncı bölüme görüyoruz. Yaşayan su ve ışık olarak Mesih'le ilgili açıklamaları görüyoruz. Altıncı işaret dokuzuncu bölümde, iyi çoban 10. bölümde, daha sonra babanın işleri 10. bölümde devam ediyor. Ve gelecek şeylere dair bir işaretten bahsediliyor 11 ve 12. bölümlerde. 11. bölümde Lazarus'un dirilişini okuyoruz.
Yine 11. bölümde yetkililerin İsa'yı arayışını görüyoruz. Hatta onu hedeflediklerini görüyoruz. Ve 12. bölümde meshedilen ve yüceltilen olarak görüyoruz İsa'yı. 13'ten 17'ye, 13. bölümden 17. bölüme işaretlerin ne anlama geldiğini görüyoruz. 18, 19 ve 20'de en büyük işareti görüyoruz. Ve son olarak da 21. bölümde son sözü görüyoruz. Bu bölümde Yuhanna bu mektubu neden yazdığını da bizlere açıklıyor. 7 işaret şunlar. İkinci bölümde başlıyor. Şarabın suya çevrilmesi, bir memurun oğlu, Beytesda havuzu, 5000 kişinin doyurulması, su üzerinde yürüyüş, doğuştan kör adam ve Lazarus işaretlerini, hatta mucizesini görüyoruz. Evet, 7 tane de benim ifadesini görüyoruz. Benim ifadesi İbranice'deki ehye, aşer ehye, yani benim anlamına gelen, yani ben, ben olanım anlamına gelen ifadeleri aynen İsa'nın kendisi için kullandığını görüyoruz. Eski Antlaşma'da Yahve, ehye aşer ehye ifadesini, yani ben, ben olanım ifadesini yaratıcı Tanrı için kullanıyordu. Burada İsa'nın kendisi ego eimi olarak, yani Grekçe ben benim veya ben ben olanım anlamına gelen ego eimi ifadesini 7 kere kendisi için kullanıyor. Yaşam ekmeği benim diyor. Dünyanın ışığı benim, kapı benim, iyi çoban benim, diriliş ve yaşam benim, yol, gerçek ve yaşam benim, asma benim diyerek kendisinin aynen eski antlaşmadaki gibi ego eimi veya ehye aşer ehye, yani ben, ben olanım anlamında bunları kendisi için kullanıyor. Temel özelliklerine baktığımızda Yuhanna'nın geçen hafta tabii biraz daha böyle tarihsel özelliklerine baktık. Şimdi diğer İncil'lerde olduğu gibi Yuhanna İncil'inin yazılma tarihini de bazı olaylara bakarak görüyoruz. Petrus'un ölümüne yapılan ima muhtemelen kitabı onun şehit edilişinden sonrasına tarihlendiriyor. Yani 65-67 yıllarında Petrus şehit edilmişti.
Yani bu kitapta o tarihten sonrasına tarihlendiriyor. Kilise Tarihi kitabında Eusebius, Irenaeus'tan Yuhanna'nın en azından Trajan'ın Sezarlığının veya imparatorluğunun başlangıcına kadar, yani 98-117 yılına kadar aktarıyor. Yani Yuhanna'nın ikinci tapınağın yıkılışından bahsetmemesi yıkımdan sonra bir sürecin geçmiş olmasını gerektiriyor. Yani ikinci tapınak General Titus tarafından İsa'dan sonra 70 senesinde yıkılmıştı. Bu da biz de bu İncil'in, yani Yuhanna'nın tarihini, yani yazılma tarihini İsa'dan sonra 80 ile 85'e tarihlendiriyoruz. Özellikle Irenaeus'un bu konuda yazmış olduklarına bakarak bu tarih çok daha uygun görünüyor. Sinoptik İncil'ler daha çok resmin tamamına odaklanırken Yuhanna İncil'i çok daha seçici ve tematik, yani konulara odaklanıyor. Belli konuların üzerinde durmaya çalışıyor veya duruyor. Kronolojiyi göz ardı etmiyor. Örneğin 3 Fısıh Bayramı'ndan bahsettiğini görüyoruz ve diğer 3 bayramı da not ediyor. Diğer 3 bayramdan da bahsediyor. Ancak İsa'nın kimliğini açıklayan işaretlere ve ifadelere çok daha fazla odaklanıyor. Ayrıca ben oyum, işte o bahsedilen kişi benim, ben oyum ifadesi İsa'nın tanrılığına da işaret ediyor. İşte Yuhanna 8'de, 13'te, 18'de birkaç ayette işte o ben oyum ifadelerinde görüyoruz. Sinoptik İncil'ler İsa'nın öğrencilerinin İsa'ya dair farkındalığının belli bir süreçte zamanla arttığını tasvir ederken Yuhanna daha ilk bölümde Mesih'le ilgili bazı ayrıntılı açıklamalar yapıyor. Şimdi bundan ne çıkarmamız gerekiyor? Vaftizci Yahya. Şimdi Vaftizci Yahya'yı vaftizci olarak ayırmalarının sebebi aslında Yahya'nın adı da Yuhanna. İncil'de aslında Yuhanna diye yazılmalı ama herhalde Türkçe'de geleneksel olarak Yahya dendiği için biz de Yahya demeye devam ediyoruz. Evet, Vaftizci Yahya veya Vaftizci Yuhanna İsa'nın vaat edilen Mesih olduğuna işaret etmişti. Vaftizcinin mesajına en yakın olan kişiler büyük olasılıkla İsa'nın takipçileri olmuşlardı. Şimdi tabii İsa'nın takipçileri olduklarında Mesih'i, yani vaftizcinin onları o şekilde yönlendirmesinden dolayı İsa'yı takip ediyorlar. Ama tam olarak böyle Hristiyanlığı anlayan kişiler olduklarını söyleyemeyiz. Mesih'i yeni takip etmeye başlayan kişilerin tam olarak Hristiyan bir anlayışa sahip olduklarını söyleyemiyoruz.
Tabii daha sonradan Mesih'i tanıyarak Hristiyan olduklarını söyleyebiliriz. Dört İncil arasında İsa'nın ilk takipçilerinin hangi öğretileri ne kadar anladıklarını sadece Yuhanna yazıyor. Yani onların ruhsal gelişimiyle de ilgileniyor. Onların ruhsal olarak Mesih'le ilgili anlayışları olarak nerede bulunduklarını Yuhanna'dan öğreniyoruz. Yuhanna iki şekilde yazıyor. Okuyucularının, öğrencilerinin bildiklerinden daha iyi inandıklarını, yani örneğin Kayafa'nın düşündüğünden daha iyi ön bildirilerde bulunduğunu ve Pilatus'un hayal edebileceğinden daha adil kararlar verdiğini tekrar tekrar görmelerini sağlamak için iki ironi veya ironiyi iki seviyede işliyor. Yuhanna'nın anlatıları bir Yunan trajedisi gibi gelişiyor. Katılımcılar, yani şimdi şunu düşünelim, Yuhanna bunu yazarken aklında tabii ki gerçeği anlatmak var ama aklında siz de varsınız. Bunu anlatırken sanki bir Yunan trajedisinde olaylar nasıl gelişiyorsa buradaki anlatısını da o şekilde geliştiriyor ve katılımcılar haklı olarak neyi itiraf ettiklerini muhtemelen anlayamasalar bile okuyucu her adımı takip ediyor. Yani Pilatus'un adaleti örneğin, biz tabii Pilatus'un doğru bir şekilde karar veren birisi olduğunu düşünüyoruz ama bazılarının etkisinde kaldığını da Yuhanna bize gösteriyor. Ve sonra Yunan trajedilerinden farklı olarak zafer ve yüceltme görüyoruz. En büyük ironi çarmıh rezaletinde ve oradaki yenilmişlik görüntüsünde ortaya çıkıyor. Şimdi tabii ki çarmıh lanetli bir ölümdü. Çarmıh laneti diyebiliriz, çarmıh rezaleti diyebiliriz, çarmıhın sefilliği diyebiliriz buna. İşte en büyük ironiyi burada görüyoruz. Oradaki yenilmişlik görüntüsünde görüyoruz. Kendisine ego eimi diyen, yani kendisine ehye aşer ehye diyen veya kendisine benim diyen, yani ben tanrıyım diyen kişi yenilmiş bir şekilde o çarmıhta ölü bir şekilde duruyor. Yuhanna bunu gösteriyor bize. Aslında Tanrı'nın kurtuluş tasarısının doruk noktasına çarmıhta ulaşılmış olması Yuhanna için En büyük ironiydi. Yuhanna Tanrı'nın daha yeryüzünü yaratmadan önce bütün bunları planlamış olduğunu, bütün bunları tasarlamış olduğunu anlamamızı istiyor. Yani öyle bir şekilde yazıyor ki Yuhanna'nın aklında okuyucular var. Yuhanna'nın aklında Mesih'in öğretilerini bu okuyuculara nasıl aktarırım düşüncesi var. Ve şunu bilmenizi istiyor. Bütün bunlar daha dünya yaratılmadan önce planlandı. Tanrı tarafından planlandı. Mesih'e giden yola bakalım. Yine Williams'ın Kutsal Kitabı İsa'nın Gördüğü Gibi Okumak adlı kitabından birkaç paragraf okuyalım. Evet, Yuhanna İsa'nın yaşamı ve hizmetiyle ilgili yazdıklarının İsa'nın Tanrı'nın oğlu Mesih olduğuna iman edesiniz ve iman ederek onun adıyla yaşama kavuşasınız diye yazılmış olduğunu bilmemizi istiyor. Bu ikili amaçla bir düzen var. İsa'nın bizim için sonsuz yaşamı güvence altına alabileceğine inanmadan önce böyle bir şeyi yapabilecek tek kişinin o olduğuna inanmalıyız. Yani onun Tanrı olduğuna inanmalıyız. Böylece Yuhanna İsa'nın Tanrılığını tanımlayarak ve kanıtlayarak başlıyor. Yuhanna bu derin gerçeği şüphe götürmez bir şekilde ortaya koyduğunda İsa'nın ölümünün, dirilişinin ve vaat edilen kutsal ruhun kendisiyle paydaşlık içinde bu yaşamı nasıl elde ettiğini açıklamaya devam ediyor. Yuhanna, İsa ile olan ilişkinin ne anlama geldiğini bilecek eşsiz bir konumdaydı ve diğer herkesin de Tanrı'yla bu yaşam veren, yaşam besleyen birliği bilmesini istiyor. Evet, son olarak tekrar Yuhanna 20, 31. bölüme bir bakalım. 31. ayete. Şöyle diyor. Ne var ki yazılanlar İsa'nın Tanrı'nın oğlu Mesih olduğuna iman edesiniz ve iman ederek onun adıyla yaşama kavuşasınız diye yazılmıştır. Evet, Yuhanna'nın İncil'i bu sebeple yazılmıştır. İsa'nın Tanrı'nın oğlu Mesih olduğuna iman edesiniz ve iman ederek onun adıyla yaşama kavuşasınız diye yazılmıştır.